Şimdi üniversitede özellikle psikoloji bölümlerinde biz buna günler ayırıyoruz. Yani mesela dikkat nasıl yönetilir, duygular nasıl yönetilir, işte nasıl çeldirilir, nasıl yoldan çıkarılır, bir sürü tekniği var. Ve bu arada da bu işler arkadaşlar bin dokuz yüzlü yılların başından beri özellikle Batı dünyası tarafından ciddi ciddi çalışılıyor. Neden diyeceksiniz? Bu harika insan denen varlığın gizemlerini çözmek için demeyi çok isterdim. Öyle bir şey yok. Nasıl daha çok para kazanırız? Nasıl politik olarak daha çok manipüle ederiz? Bu insanları belli durumlarda belli şekilde davranmaya toplu olarak nasıl ikna ederiz üzerine herkes çok kafa yoruyor. Daha önce kısaca bahsetmiştim. Bu işin hani en büyük teorisyeni belki de bin dokuz yüz yirmili yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nde Edward Bernays isimli bir girişimci aslında. Kendisi Sigmund Freud'un da kuzeni olur bu arada. Sigmund Freud'un insan zihnine ve ruh işte aygıtına dair bulgularından yola çıkarak aslında insanların nasıl yönlendirilebileceğini çalışıyor ve bu konuda gerçekten Amerika'da kendisine şeytanın sol bacağı denmesini hak ettirecek becerileri var. Uluslararası krizleri tetiklemekten Amerika'daki bütün kadınları bir günde sigaraya başlattırmaya kadar bir sürü marifeti olan enteresan bir abimiz bu. Ve bugün adını halkla ilişkiler dediğimiz aslında dalın da kuruluşu Edward Bernays'e kadar gidiyor. Edward Bernays insanların psikolojik zaafları üzerinden onları basitçe, gayet zararsız gözüken mesaj ya da yöntemlerle nasıl yönlendirebileceğimizi araştırıyor. Tabii bin dokuz yüz otuzlara kadar bu yöntemler de iyice gelişiyor. Herkes bununla ilgileniyor ve bin dokuz yüz otuzlarda kırklarda milyonlarca insanın canına mal olan İkinci Dünya Savaşı'nda özellikle o Nazilerin yaptığı katliamlara milyonlarca Almanın destek verebilmesini sağlayan propagandaların mimarı Goebbels en büyük ilham kaynağı olarak Edward Bernays'in çalışmalarını gösteriyor. Yani sadece olay ürün satmakla ilgili değil, insanları bizzat iyilikmiş gibi kötülüğe ikna edecek derecede şeytanlaştırabiliyorsunuz. Hep şöyle oluyor işte, siz böyle kendi çapanızda gayret ederken biri çıkıp diyor ki, oğlum diyor, veriyorlar diyor atmosferden diyor elektromanyetiği diyor. Şimdi böyle bir enteresan durum var. Yani senin elini ayağını düşürecek. Ya devasa bir şey var, sen beş para etmezsin falan mesajları verecek devamlı bir kontrol var. Müsaadenizle önce size şu elektromanyetik kontrol gibi ya da ne bileyim işte beyin, e, uzaktan beyin yönlendirme gibi, hipnozla, ilaçla falan gibi hikayelerin bir aslından, en azından bilimsel olarak bilinenden bahsedeyim. Bir, cebinizde taşıdığınız elektronik cihazlar, o cep telefonu dediğimiz şeyler. <laughs> Bu arada hala niye onlara telefon diyorsak, en son işi telefonluk yani. Onun dışında her şeyi yapıyor ama o cihazlar çok ciddi elektromanyetik dalga, Bluetooth sinyalleri, işte bu kablosuz bilmem ne sinyalleri yayıyor. Şu anda arkadaşlar her birimiz bir dalgalar okyanusunun içindeyiz. Kozmik radyo dalgalarından işte insan yapımı trilyonlarca dalga hepsi burada. Görmüyoruz, hissetmiyoruz. Neden?
Bedenimiz bunlarla pek etkileşime geçmiyor. Bunlar bizim bedenimize göre olan dalgalar değil. Elektromanyetik dalga dediğimiz şey de o koskoca elektromanyetik spektrumun, yani içinde bizim gördüğümüz ışığın da olduğu spektrumun belli bir bölümü. Elektromanyetik dalgaların bir kısmıyla evde yemek ısıtıyorsunuz. Dikkat ettiniz mi? Mikrodalga dediğimiz kızılötesi ışınlar su moleküllerini etkiledikleri için mesela elinizi sokarsanız hoş bir şey olmaz oraya. O yüzden onlar korumalıdır. O değişiklik yaratıyor. Mesela pişme etkisi yaratıyor dokuda. Çok yüksek oranda ya da yoğunlukta verirseniz. Ama mesela Bluetooth sinyali, işte Türkçe'ye mavi diş <laughs> sinyali diye iyi ki çevirmemişler. Bluetooth onun adı. Ee, bu sinyalin vücudumuzdan transparan olarak geçtiğini biliyoruz. Vücudumuzla etkileşime girmiyor. Kablosuz sinyalleri hakeza. Manyetik alanlar ise e, evinin yakınında yaşadığı yerde böyle yüksek gerilim hattı ya da elektrik kablosu olan var mı? Eğer varsa bir gün bir manyetik alan ölçerle oraya gidin. Nasıl bir manyetik alan içinde yaşadığınızı görün. Dünya şu anda bir kere zaten yer küre manyetik bir yapı. Bir sürü manyetik alan yoğunluğu içinde yaşıyoruz. Artı onun içinde insan yapımı elektrik iletim hatlarından kaynaklanan, liseden hatırlayacaksınız, elektrik geçen her sistemde bir manyetik alan oluşuyordu. Sağ el kuralı falan. O manyetik alanların içinde yaşıyoruz. Elektromanyetik alanların da çok küçük bir kısmı, bu elektrikle alakalı alanların çok küçük bir kısmı çok yüksek yoğunlukta biyolojik dokuya bir etki yapabiliyor. Mesela e, manyetik rezonans görüntüleme tekniği diye bir teknik var. Bu teknikte öyle bir manyetik alan veriyorlar ki yer kürenin manyetik alanının on binlerce katı fazla. Bu kadar bir şeyin içine giriyorsunuz. Çektiren var mı M R? Aydınlanma geçirdiniz mi M R'dan çıktıktan sonra bir şey oldu mu? Etki etmiyor vücudunuza. Zaten çok kısa bir süre içerisinde veriyor ve vücudumuzda sadece hemoglobin molekülü, işte bilmem ne kristal moleküllerinin ufak tefek özelliklerini etkileyecek kadar bir etkisi var. Yani elektromanyetik diyen birine abi hangi elektromanyetik diye bir sormak <laughs> lazım birincisi. İki, elektromanyetik magnetic warfare diye bir şey var. Yani elektromanyetik savaş. Böyle bir laf geziyor internette. Tek yapabildikleri şu arkadaşlar. Yoğun çanaklarla yoğunlaştırıp yönlendirdikleri elektromanyetik sinyallerle bir tabur askerin kafasını karıştırabiliyorsunuz. Gerçekten yoğun elektromanyetik sinyal insanın karar mekanizmasını bozuyor. Yüksek gerilim elektrik hatlarının altında yaşayan insanlarda da bazen böyle bir durum gözüküyor. Zira bu kadar yoğun uyguladığınızda bir etki yapıyor. Fakat insan öyle bir varlık ki her birimizden bahsediyorum. İsminiz neydi? Yiğit'in beynine ben gireyim de bugün Yiğit'in falanca marka dondurma yemesini sağlayan gibi bir mekanizmayı çok şükür bulmak mümkün değil. Bir kere Yiğit'in beyni kimseye benzemediği gibi, herkesten farklı olduğu gibi detayda her anda değişiyor. Yani dün öyle, bugün böyle. Dolayısıyla ona çok fazla bir şey yapamıyoruz. Ama hayvanlarda bir şey yapıyoruz. Mesela tabii bin dokuz yüz doksanlı yıllarda farelerde bir düzenek, bir benzerini ben de yapmıştım. Çok eğlenceli. Hayvanın beynine bir tane elektrik kablosu indiriyorsunuz minik bir ameliyatla.
Hayvanın o elektrik kablosunun ucu ödül bölgesine gidiyor. Tamam mı? Beyindeki o dopamin var ya, oraya gidiyor. Şimdi hayvan da bu arada bıyıkları oynuyor. Bunlar böyle sürekli bıyıklarıyla ortalığı kolaçan eder ya. Sağdaki bıyığı oynadığında siz hayvanın ödül bölgesine elektrik verirseniz hayvan sağa dönüyor. Bak sadece tek yapmanız gereken hangi bıyık sallanıyor onu bilin. O bıyık sallandığında düğmeye basarsınız, hayvan sallanan bıyığın tarafına duruyor. Niye? Bu tarafta ödül var diye kodluyor. Ve böylece uzaktan kumandalı fare yapabiliyorsunuz. Tabii bin dokuz yüz seksenli yıllarda yaptılar bunu. Nedir? Bizim şeydeki, sosyal medyadaki durumun aynısı. Buraya baktım, ödül geldi, oh, daha çok buraya gideyim falan. Fare, bunu mesela bunu kurtarmalarda falan kullanmak üzere böyle uzaktan kumanda fareler yapmayı denediler. Işıkla yapıyorlar bunu. Hayvanın hücrelerine ışık verdiğinizde tepki veren bir protein yerleştirme imkanımız var artık. Bu hücreleri hayvanın gene ödül merkezine veriyorlar. Bir de böyle hayvanın tepesinde bir tane top asıyorlar burada. Böyle önünde sallanan bir top. Siz dışarıdan ışığı yaktığınızda, beyne ışık verdiğinizde hayvan o topu gördüğü anda, yani o top ne taraftaysa o tarafta ödül olduğunu zannediyor. Ve burnunun ucundaki top nereye dönerse, böyle dönen bir top o. Hayvan sağa gidiyor, sola gidiyor bilmem ne. Ve işte böyle labirentlerde yürütüyorlar, çeşitli hedefler yaptırıyorlar ve çok ilginç. Yolda hayvanın yolunun üzerine çok cazip bir dişi, yem, oyuncak, engebe, engel bir sürü şey koyuyorlar. Arkadaş engel tanımıyor. Hiçbir şey onu yolundan çeldiremiyor. Nasıl motive? O böyle topa doğru zıngır zıngır gidecek. Mesela bakın bu kimyasal olarak ve elektriksel olarak ve biyolojik, anatomik olarak çok sofistike bir sürü işlem yapmanızı gerektiren bir kontrol. M K Ultra gibi yöntemlerde bunu da denemişler. İnsanları beyin ameliyatlarında açıp bir şeyler takıp bir şeyler yapıyorlar ama bu kadar masraf Yiğit için, Yiğit San için girerler mi bilmiyorum. Yani sen bir dondurma alacaksın diye, değil mi? Yani daha ucuz bir şey bulmaları lazım. Bir kere arkadaşlar enseyi karartmayın. Elektromanyetik ya da nöronal bilmem ne kontrol sistemleri bize o kadar şey yapmıyor. Ama yedi numaralı şeklimizde transkraniyal manyetik uyarım diye bir şey duydunuz mu mesela? İsmi çok havalı bu arada. T M S diye geçiyor. Psikiyatri kliniklerinde uygulanıyor. Transkraniyal manyetik uyarımın Türkçesi şu. Transkraniyal, kraniyum kafanızın üstündeki kafatası kemiği. Trans oradan geçen demek. Transkraniyal kafatasını geçen. Manyetik tanıyorsunuz. Uyarım da beyni uyarmakta ya da durdurmakta kullanılıyor. Böyle bir tane ütü gibi bir şeyi tutuyorlar kafaya. Hiçbir şey gelmiyor dışarıdan, bir şey de gözükmüyor ama manyetik alanı bir basıyorlar. Altındaki beyin dokusu bir şekilde buna cevap veriyor. Niye? Her manyetik alan bir elektrik akımı oluşturur. Beyin de elektrikle çalıştığı için siz güçlü bir manyetik alanı vererek mesela beynin işte depresyonda fazla çalışan bir yerini durdurdunuz mu ya da az çalışan bir yeri coşturdunuz mu o kişiye iyi gelebiliyor. Ama bunu yapmak için kişiyi böyle bir sisteme oturtturacaksın, değil mi? Kafaya bir harita şeyi koyacaksın, ona özel yerini bulacaksın, ön ölçümler yapacaksın, bilmem ne, tonla tantana. Korkmayın, size burada kimse T M S yapmaz. Ama klinikte çok faydalı, yani çalışan bir şey. Yarın bir gün çok güzel bir teknoloji gelişir de size uzaydan, uydudan diye bir şey atarlar da böyle Hani yapacak olurlarsa ona göre başlık da satarlar zaten. Hiç merak etmeyin. Miğferi giyersiniz hiçbir şey olmaz. Yani bu tip teknikler var diye böyle diyorlar ki hocam orada yapıyorlar nasıl kontrol etmiyorlar işte falan diye. O kadar zannettiğimiz kadar kolay bir şey değil. Şu hanımefendiye T M S yapmak için hiç yoksa on beş yirmi dakika bu hanımefendinin elektrik eşiğini tespit ön çalışması lazım. Yoksa çalışmıyor yaptığınız şey. O kişiye özel uygulamak için o kişinin durumunu öğrenmeniz lazım.
Bir arkadaşım şunu söylüyor. İşte Sarp çamurlu bir arazide yürüdüğünün hayalini kuruyor gece yatmadan önce. Ardından karşıda bir dağın zirvesinde kendisinin farklı bir yansımasını görüyor. Ve bunu sürekli yapıyor. Her gece, her gece, her gece.
Bu imajinasyon.
Evet, imajinasyon, imajine ediyor.
Öyle düşünüyorum. Hı hı.
Ee, bu, bu soruyu sormamı istedi size.
Ee, enteresandır.
Bu
Ankara'daki üç tıp fakültesi birleştik. Biz böyle bir çalışma yaptık. Pre-hipnotik telkinle, yani insanları hafif hipnoza alarak bunun uzmanı bir hoca arkadaşımızla ve küçük bir takımla beraber denekler üzerinde bir dağ yürüyüşü simüle ettik. Yani onların bunu görselleştirmesi için bir telkin verdik. Sonra da fizyolojik parametrelerine baktık. Neredeyse boşa dağa çıkmalarına gerek yok. Sadece prehipnotik telkinle dağa çıktığını düşünsünler. Hem kalori yakmaları artıyor, hem nefes sayıları artıyor, hem kas lifi yapma oranları artıyor. Yani baya baya vücutları o işi gerçekten yapmış gibi tepki veriyor. Bu arada hipnoterapi alan ya da hipnozla herhangi bir tecrübesi olan var mı aranızda? Ben şimdi bunu şundan sordum. Mesela hipnoz olan var mı dedim. Bir tek siz, bir de bir arkadaşım daha el kaldırdı. Halbuki hepiniz hipnoz olduğunuz haberiniz yok. Mesela bu program başından beri çoğunuz hipnozdasınız. Yani sırtınızı hiçbir yere dayamadan dimdik böyle oturuyorsunuz. Ne oluyor bir an sonra ne olacak falan filan. Vallahi insan beli ağrıyor yemin ediyorum. O kaptırıp gittiğiniz filmi izlerken bir kitap okuyup da böyle kendinizi kaybedip aa kitap bitti falan, eskiden çok olurdu şimdi daha az. Öyle kendinizi kaptırıp gittiğiniz tabii.
Ya da yol hipnozu dediğimiz şey.
Mesela sevdiceğinizle göz göze diz dize oturdunuz, böyle saatler geçiyor farkında bize. O anlar hipnotik anlar aslında. Ya da Ankara'dan İstanbul'a arabayla seyahat ediyorsunuz. dört yüz dört yüz elli kilometre yol gidiyorsunuz. Hiçbir şey hatırlamıyorsunuz. Pat diye orada podcast dinlediniz, yanınızdakiyle muhabbet ettiniz. Neyse yolda hiçbir detayı hatırlamamızda da yol hipnozu yani. Hipnoz doğal bir zihin durumu. Hipnoterapi ise ya da tıbbi hipnoz dediğimiz şey ise bir yönlendirici. Siz ona güvenirseniz eğer adım adım size o transa nasıl gireceğiniz konusunda rehberlik ediyor. Bu hipnoz kimsenin sizi soktuğu bir şey değil. Siz girmek isterseniz size rehberlik edilebilecek bir şey. Hipnoz aynı zamanda uyku falan değil, çok yoğun bir dikkat durumu. O kadar keskin ve odaklı bir dikkat var ki zihnin bütün şeyleri, bariyerleri kırılıyor. Bütün telkinleri alabilir hale geliyorsunuz. Size efendim işte şu anda derine buz değdiriyorum deniyor. Buranız kıpkırmızı oluyor. Ya da ne bileyim işte Yara yapacak bir şey yaptığınızı söylüyorsunuz. Halbuki sadece dokunuyorsunuz, orada yara bile açabiliyorsunuz. Zihnin beden üzerindeki hakimiyetinin boyutlarını göstermek için çok kullanılır ve aynı zamanda da bu özelliğinden dolayı da çok iyileştirici bir teknik olarak da usta ellerde çok iyidir. Ama hipnoz bize hep nasıl gösteriliyor? Biri geliyor saate bak te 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 falan, küt gittim böyle işte robot oldum falan. Bir kere hipnozla bir insana temel değerlerine aykırı hiçbir şey yaptıramıyorsunuz. Tek bir hipnoz seansını aldım diye birisini katil, birisini bilmem ne yapamıyorsunuz. Ama M K Ultra gibi projelerde neler denendi? İnsanlara aylarca, yıllarca ilaçlar verildi, izolasyon altına alındı, belki işkence benzeri şeyler yapıldı, üstüne hipnozlar falan uygulandı. Sonra bu kadar eziyet, işkence ettiğiniz, bir de yatkınlığı olduğu için özel seçtiğiniz insanlara siz bazı hipnotik telkinlerle gerçekten bir şey yaptırabiliyorsunuz. Mançuryalı Aday, o yüzden gerçek bir hikayeden alındığı söylenen bir film. Bu olabilir. Ama yolda giderken sizi ya da televizyon ekranından sizi ya da sosyal medyadan sizi hipnoz ederek sizde kalıcı bir durum değişikliği yapmak sizin rızanız olmazsa mümkün değil. Bakın ama bazıları var. Ben bile görüyorum. Ben burada hipnoterapi eğitimi aldım ama hiç yapmıyorum. Sadece o eğitim bende şu işe yaradı. Burada baktığımda bazı arkadaşların ne kadar hipnoza yatkın olduğu hemen gözüküyor. Sizi ben telefonda hipnoz ederim. Yapıyorlar bunu, biliyorsunuz. Biz emniyetten arıyoruz bilmem ne falan, filmlere konu olan o üçkağıtlar var ya, bunlar hipnozla yapılıyor. Ve bazı insan çok hızlı hipnoza giriyor. Ciddi bir zihin kontrol yöntemidir ama herkes de çalışmaz. Hipnotik yatkınlığınız olup olmadığında onu kendiniz öğrenmenizi tavsiye ederim. Bir arkadaşım sizlerle söz etti. Buyurun, size de bir mikrofon verdi. Evet, süremiz de bitmiş. Hızlı alalım. Vallahi ben gene ya bu konular çok uzun oluyor ya.
Hocam merhaba. Cumali Oda Yüzü.
Cumali hoş geldin. Merhaba.
Hoş bulduk hocam. Hocam.